Men ma enzire abâhum lefehum gâfilûn. Lâlen fehiye ilel ezgâni fehum mukmahûn. Ve haşiyyer rahmâne küllü şeyin ehseynâhum fi imâmin mubîn. İleyhim müsneyni fekezzâbuhûmâ feezzemnâ. Camilerde namaz kıldım ve camilerde namaz kıldığım süre içerisinde müezzinlik yapan insanları bile kendi tarafından kıskanıyordum. Bir gün olur da ben de böyle Kur'an-ı Kerim'i okuyup camilerde müezzinlik yapabilir miyim düşüncesi içime, içime hissetmiştim. Ve ben bir kamu kuruluşundan emekli olduktan sonra on on beş gün içerisinde evimize yakın camiye gidip Kur'an-ı Kerim'i kendi camimizin imamı olan Rıfat Afşin isimli hocadan yirmi bir gün boyunca ders aldım. Bu ders aldıktan sonra emmeyi bitirdim, Kur'an-ı Kerim'e geçtim ve evimizde eşimle beraber Kur'an-ı Kerim'i okuyup ve bu süre içerisinde öğrenmeye çalıştım. Okumama da devam edeceğim. Kur'an öğrenmenin yaşı yoktur, haddi yoktur, sınırı yoktur. Her Müslüman çocuğu diyelim, her Müslüman çocuğu kendiliğinden ve bir hocanın, hocadan yardım almak amacıyla Kur'an-ı Kerim'i öğrense, hayatını Kur'an'la yaşasa, yani bir Müslümanın en güzel yaşantı şekli bana göre Kur'an'la yaşamasını ben tavsiye ediyorum. Bizim gibi geç kalmasınlar. Kur'an-ı Kerim hakikaten küçük yaşta okunur, öğrenilirse daha güzel olur. Ağaç yaşken eğilir. Kur'an-ı Kerim de küçükken okunursa Arapça okumanın küçük yaşta öğrenilmesi ve dilinin dönmesi. Mesela şu anda ben bu yaşta bazı kelimelere Arapça olarak güzel yani çeviremiyoruz. Ama küçük yaşta öğrenirsen bu Arapçayı daha güzel öğrenirsin, daha da güzel bilgi edinirsin. Her ailenin çocuğunu küçük yaşta Kur'an'a göndermesini tavsiye ediyorum ve kendi adıma torunlarımı bir borç biliyorum. Ben de torunlarımı gönderiyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'de büyüyen bir Müslümanla Kur'ansız bir büyüyen Müslümanın aynı şartlara haiz olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü helalı, haramı ve ne yapacağını Rabbimin gördüğünü bilmek zorundadır. İnna hamidun yestehzi'un elem yere bikem eglekna ve in küllü lemmen halakçe meytatu ehyeynaha ve erzenna.